Benzinin litresine bir lira daha zam geldi.
Yani ben bir şey yok, konuşacak bir şey yok. Şey.
Bitti mi diyorsunuz her şey?
Yok, her şey bitmez.
Soruyoruz vatandaşlarımıza, umudunuzu kaybetmeyin diyorlar. Siz ne dersiniz efendim?
Yok, umut, umudu kaybetmeye gerek yok. Öyle bir fikriyatım yok. Ama yani zamlarla ilgili bir şey değil. Muhalefetin değişmesi gerekiyor.
Muhalefet size değişir mi? Ya da muhalefetin başına kim gelir C H P'nin?
Ben her, bakın ben sürekli Cumhuriyet Halk Partisi'nin yetkililerini ar- arıyorum. Kendileriyle bizzat görüşüyorum.
Ne söylüyorsunuz onlara?
Kişisel olarak söylüyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ya bırakması gerekiyor <laughs> ya da yılan gibi deri, deri değiştirip bambaşka bir insan olması gerekiyor. Başka bir şansı yok. Yani göreve de devam edecekse bu şekilde davranacaktır ya da aksi halde bırakması gerekiyor. Bugün yine bir mülakat vermişti. Sürekli şikayet eden bir adam. Bakın sürekli şikayet ediyor. Şikayet, şikayet, şikayet etmek bir siyaset biçimi değildir. Yani siyaset demek ortaya bir fikriyat koymak demek, ütopya çizmek demek, gelecek perspektifi ortaya koymak demektir. Bunların hiçbiri o adamda yok. Bak benim de hemşerim yani. Benim de hemşerim. Onu dinlediğim zaman sinirlerim tepeme çıkıyor.
Size göre Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına kim geçmeliydi?
Önemi yok. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına kimin geçip geçmediği önemli değildir. Bu bir e, e, yani fikriyat, düşünce, yaşama bakış açısını değiştirme meselesidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin uzun yıllardan beri bir şey sorunu var. Yani ideolojik bir problemi var. İşte Kuruluş Partisi şeyle çıktı. Yani ama bir türlü Kuruluş Partisi'nden Kurtuluş Partisi'ne geçemediler. Orada kalmış vaziyetteler. Yani bir ideolojik şey var, karmaşası var. Onu da aşamıyor. Yani o bir ideolojik sıkıntısı da var. Ha bana sorarsanız ben her zaman söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin durması gereken doğal yer muhafazakar sol alan. Yani muhafazakarlıktan kastım da şey değil, e, dini muhafazakarlık değil. Yani bir hem bizim kendimize ait yerel değerlerimizi koruyacak, hem de e, işte bugüne kadar insanlığın ürettiği o şey değerleri hani misyon edinip kaliteli olanları. Tabii ki bir kısmını şey vazgeçeceksiniz ama kalite olan olanları koruyacak, devam edecek, onlara yeni katkılar sunacak bir alana geçmesi lazım. Bu da solla olur. İşte nedir? Eğitim. Ya eğitim ciddi bir alandır. Zaten kendisi muhafazakar bir alan. Devlet yönetimi zaten ciddi bir alandır. Muhafazakar bir alandır yani. Orada kurallar vardır, yöntemler vardır, bakış açıları vardır. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde devam etmesi gerekir. Orada bir karmaşa var. Onu da aşamıyorlar. Anlatabildim mi yani? Ve korkaklar. Yani uzun zaman Kemal Kılıçdaroğlu uzun zamandır bir anlamsız bir muhafazakar yalakalık. Yani bakın benim görüşüm bu, bu böyle bir şey değildir. Muhafazakarlarla ilişki kurması doğaldır, doğrudur. Ama yaptığı yöntem son derece yanlıştır. Bakın son derece yanlış yaklaşımlar gösteriyor. Neredeyse Cumhuriyet'in hani savaş meydanında kazanılmış Cumhuriyeti masada vermek pozisyonuna taşıdı yani. Sokaktaki cahil cuvala hani biz zaten hep haklıymışız pozisyonuna geldi, anlatabildim mi? Ya senin görevin onları oradan alıp başka bir yere taşımak.
Cumhuriyeti götürüp onlara teslim etmek değil ki. Yani inanılmaz şey var. Politik hatalar yapıyor. İnanılmaz. Ee, şeyleri, milletvekillerinin dokunulmazlığını kaldırırken aynı hatayı yaptı. İşte bugün bakın yine konuşuluyor. Bugün yarın şey gelecek. Meclis Ekim'de açıldığında şey gelecek. Başörtüsüyle ilgili hani düzenleme tekrar meclise gelecek. E şimdi bu hükümet pası zaten Kılıçdaroğlu'nun kendisi attı. E yarın şimdi bunu alacak, oraya bir tane olmadık bir madde koydu mu? Ha, hayır desen sen demiştin suçlu durumuna düşecek. Demeyeceksen ayrı bir pozisyon. Anlatabildim ya? Sürekli politik hatalar yapan bir adam. Sürekli. Sürekli bunu tekrar ediyor, tekrar ediyor, tekrar ediyor. Yani onun için diyorum ya bırakıp gitmesi gerekiyor. Efendi efendi yani şeyi de kalmamış artık, saygısı da kalmamış insanlara. Ya da e, yaptığı hatalardan ders, bunu bu tarihte başaran insanlar var. Yani hayatından şey yaptığı hatalardan ders çıkarıp büyük dönüşüm gösteren insanlar var ya da o büyük dönüşümü gösterecek, dediğim gibi yılan gibi deri değiştirip başka bir insan olacak. Ha o onu yapar mı yapmaz mı bilmem ama yani şu anki pozisyonu dediğim gibi onu şey e, takip edecek bir durumda değil. Yani on üç yıldır genel başkan kürsüye çıkıyor. Ben daha onun ağzından bugüne kadar tek bir kelime felsefesi olan, arka tarafında siyasi bakış açısı olan, tarihsel analizi olan tek bir konuşmasını duymadım. Yani geçen gün işte Erzincan'a götürdüler oraya, Mustafa Sarıgül gitti orada, benim memleketim, gidiyor oraya. Orada işte çeyrek altının fiyatını, işte pirincin, ya biz salak mıyız? Yani sokaktaki vatandaş çeyrek altının fiyatının ne olduğunu bilmiyor mu? Şeyin ne olduğunu bilmiyor mu? Haberi mi yok bunlardan? Anlatabiliyor muyum? Yani bu bir siyaset değil. Sizin yeni bir ütopya, insanlar bakın salt gerçekliğe hiç, hiçbir zaman oy vermezler. Yani siyasette bu kuraldır. Salt gerçeklik hiçbir zaman oy getirmez. Aynı zamanda ütopyanız olacak. İşte şey nedir? Muhafazakar bloğun şeyi nedir? İşte bir kızıl elma. İşte bazen bunu Turancılık diye, bazen işte panislamizm diye ifade ediyorlar. Anlatabildim mi? Yani bir ütopya, yani bir muhalefetin bir ütopyası da yok. Yani bir ütopyanız olacak. Onu destekleyecek arka tarafınızda kadronuz olacak. Hele solcular, yani bu hep söylüyorum yani bakın bu ülkede şimdi dünyanın her tarafında bakın sağcılar yani siyaseten çok rahattır. Yani sağcılık yapmak dünyanın her yerinde kolay iştir. Birkaç tane yerel değerinizi ön plana çıkarırsınız, birkaç tane düşman üretirsiniz. Anlatabildim mi? Yürür gidersiniz, sağcılık gider ama solculuk böyle değildir. Solcu olacaksanız son derece derin bir entelektüel birikiminiz olacak ve onu taşıyacak kadrolarınız olacak. Yani entelektüel birikim ve kadro bir arada olmadığı zaman o yürümez. Çünkü liderliğe dayanan bir şey değildir, yapı değildir o. E, Türkiye'deki solda böyle bir şey yok. Yani böyle bir şey yok. altmışta biraz kıpırdanmalar oldu. Sonra darbelerle bu kesildi. seksenin başında işte dünyada şey oldu. Top, yani bilgi toplumuna geçiş diye bir şey, fenomen çıktı ortaya. Bilgi toplumuna geçişle beraber Ee, işte o güne kadar solun içerisinde var olan, işte okumuş, yazmış, meslek sahibi kim varsa kendi bilgilerini kendilerine kullanmak gayesiyle ticarete atıldılar, meslek edindiler, siyasi alanı terk ettiler. Siyasi alanı terk ettikten sonra sol çapulcuların eline kaldı. O günden beridir de bu sol çapulcuların elinden kurtulamadı. Benim diyeceklerim bu kadar. Çok fazla konuşmaya gerek yok.
Çok teşekkür ederim efendim.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Abi ekonomi diye bir şey kalmadı vallahi ya. Abi yemin ediyorum her şey çok pahalı. İşte dışarı çıktık abi, Marmara'ya on iki lira para veriyoruz abi. Geliş geliş otuz lira. Bir buçuk lira basıyorduk iki sene önce. Çok pahalandı abi her şey vallahi ya. Yurt dışına gideceğim herhalde.
Sen de mi yurt dışına gitmeyi düşünüyorsun?
Allah abi. Almanya'da akrabalar var. Dönerci restoranı falan. Oraya gideceğiz abi herhalde.
Seni davet ederler mi Almanya'ya?
Abi bilmiyorum. Bir şekilde kaçak maçak gideceğiz. Dayım gitti öyle abi Belçika'ya. Vallahi buradan da dayım duyarsa beni dövecek gibi ama o da gitti abi kaçak benden.
Çağırsın seni dayın da sen de kurtul.
O da şimdi bir tane Lüksemburglu kadın buldu abi. Orada hani evlenecek mi evlenecek abi ama cidden böyle olmuyor hani. Cidden oy verenlerin de Allah belasını versin abi. Buradan söylüyorum. Hakkımı helal etmiyorum abi. İki seneden beri mezuna kalıyorum. Harbi bıktık ya. Yaşlandık abi, yemin ediyorum yaşlandık. Kuzenim geliyor Mercedes C L A ile, biz burada araba alamıyoruz, bir şey yapamıyoruz. Yurt dışına çıkamıyoruz. Vallahi sıkıntı abi, ne yapacağız bilmiyorum.
Son olarak genç olarak buradan hükümet yetkilileri seni duyuyor olsaydı ne söylemek isterdin?
Aa vallahi bıraksınlar gitsinler. Kim hani ekmek verecekse abi, kim bana aş verecekse o gelsin abi artık yani. Tayyip yirmi iki sene oldu abi, gitsin ya vallahi. Hani gençliğimiz bitti abi, yazık günah ya vallahi. Ben anlamıyorum abi, hesabını öbür tarafta nasıl verecek? Bilmiyorum abi, öyle yani. Çok sıkıntılı durumlar. Şimdi bir şey demek istemiyorum abi, benim bu durumdan bir şeyim var.
Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim. Biliyor musunuz?
Yok, sağlayamıyorum.
Nasıl olacak efendim bu şekilde?
Vallahi olduğu bir emekli olduğum zaman ve emekli maaşım iki asgari ücreti bedeldi. Şimdi sıfır nokta sekiz asgari ücret.
Sadece bir asgari ücret.
Evet, sıfır nokta sekiz. Yani, ondan sonra eşim benden daha fazla maaş alıyor. O da iki asgari ücretten fazladı. Onun şu anda dokuz bin alıyor, yani sıfır sekiz buçuk asgari ücret alıyor. Bu şartlarda ayakta durmak çok zor. Bu şartları biz atlatırsak eğer bizi kimse yıkamaz ama atlatamayacağız galiba. Yaş oldu yetmiş. Bugün bir örnek vereyim. Benim eşim, şey, çocuğum engelli, otizm hastası, yüzde doksan. E, ilaçlarını devlet veriyor, bedava veriyor ilaçlarını. yirmi iki yaşına girdi diye devlet bana şey istiyor. Performans istiyor, sigorta performansı. Her dört yüz yatır, bir yıl e, muayene ve ilaç ücretsiz olsun diyor. Otizm hastasına bu istenir mi? Bu nasıl mantık, bu nasıl daha ya? Yani hiçbir şey doğru değil bu. Yani deve demişler ya, neren doğru? <laughs> Nereden, o demiş neren doğru? Yani demek istediğim bu.
Tamam efendim, teşekkür ederim, çok sağ olun.
Hadi size başarılar kardeşim.
Şikayetçi var mı bir şikayetiniz?
Ekonomiden abi.
Neden efendim?
Ee, şimdi şöyle, istediğimiz hiçbir şeyi yapamıyoruz öncelikle. Arkadaşımla mesela bugün dışarıya çıktık. Eğlenmek, gezmek için. Saniye başı birilerinden <laughs> borç istiyoruz abi. Arıyoruz onu, bize yüz lira ateşler misin? Arıyoruz bunu, yüz lira ateşler misin?
Ateşliyorlar mı?
Hayır.
Abi bazıları durumları iyi olan baba parası yiyen ateşliyor tabii. Ya da bu aralar gündemde olan borsa e, durumları var. Borsadan kazanan arkadaşlarımız iyi durumda şu an. Onlardan alıyoruz genelde. Biz de dışarıda günlük iş yaparak geçinmeye çalışıyoruz. Ailemize bakıyoruz.
Karton topluyoruz abi.
Arkadaşım Bitlis'ten geldi. Burada <laughs> kendisine bakıyorum. Burada beraber geçinmeye çalışıyoruz.
Ne olacak? Bir gelecek görüyor musunuz bu ülkede?
Abi gelecek ya aslında baştaki değişirse gelecek görüyorum abi. Ama buradaki insanların da sıkıntısı var. İleriyi görmüyorlar. Hep geride kafaları yani. Öyle yani gelecek nesil.
Sigara elli lira oldu abi.
Sen bir içme diyorlar.
İçerim abi. Ne içelim abi?
İçme diyorlar. Eğer ekonomi kötüyse sigara içmeyin diyorlar.
İçmeyin diye yükseltmişler herhalde abi zaten.
Zam getirmeye gerek yok abi. Yasaklısınlar direkt. Zam getireceklerini. Daha çok daha çok giriyor bize.
Mesela motoruna zam gelince her şeye zam geliyor otomatikmen. Mesela dün gece de benzinin litresine zam geldi.
Abi mesela zenginle onun ne alakası var?
bir lira.
Zengin diyorum. Ben, benzin. <laughs> Benzinle onun ne alakası var abi?
Benzine gelen, yakıta gelen her zamın bütün ürünlere geliyor. Şimdi senin sigaranı getirirken sana neyle geliyor sigara? Arabayla geliyor. Arabanın yakıtı ne? Benzin ya da mazot. Onlara zam gelince doğal olarak onlara da geliyor.
Abi sigaraya zam yaparken içmeyin diye yani baştaki öyle hitap etmişti. İçmeyin diye zam getiriyoruz. Yani diğer şeylerin de sebebini sormak lazım. E, motorine niye zam geliyor vesaire. Elektronik ürünlere, suya, faturalara.
Ya da suya.
<laughs> Yani abi sıçmayalım diye yani. Bunları sormak lazım. Abi, rica ederim.
Çok teşekkür ederim.